Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin yepyeni haberlerini getirdik. İşte Meksika sokaklarında Sen Çal Kapımı dizisinin afişleri yayınlandı ve M F Yapım biraz önce bu görüntüleri paylaştı ve Meksika'ya teşekkürlerini bildirdiler. Sen Çal Kapımı dizisi yurt dışında da büyük bir zevkle izleniyor ve oldukça güzel reytingler alıyor. Tabii ki ben de bu görüntüleri hemen sizlere iletmek istedim. Eğer siz de bir Sen Çal Kapımı hayranıysanız ve bu tarz videoları beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki Sen Çal Kapımı videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.